Dondurma yerken baklava sıralıyoruz. Nasıl? Kaymaklı baklava. Hiç yemedim galiba kaymaklı. Yemediğim için 9 diyeceğim. Dürüm baklava mı? Kız bu nesi dürüm diye mi geçiyor? Bu bildiğin şey Antep sarma değil mi bu? Severim. Çilekli baklava mı? Kötü olur gibi düşünüyorum ya. 10 diyeceğim. Vişneli tahinli mi? Ha, ben burada normal Antep fıstıkı çeşitler falan çıkacak sanıyordum ya. Vişneli tahinli ne? Bence çok kötüdür. Ben tahin sevmem zaten. Hiç denemedim ve iyi olduğunu düşünmüyorum. Heh, baklava dediğin cevizli olur mesela. Ama ben ev baklavasını daha çok severim. Acaba bu sıralamada var mı? Hadi 2 diyelim buna. Fıstıklıyı da çok severim ya. 1 diyorum, hiç riske atmayacağım. Dubai baklava. Bence o kadar kötü değildir bu. Sonuçta fıstık falan filan. 5. <gasps> Soğuk baklava bak bayılırım. Çok severim. 6'ya da baklava brownie kaldı. Ay bence bu çok kötüdür. Hiç hayal bile edemedim şu an, bilemedim. Bence ilk dördüm çok okey ama diğerlerini bilmiyorum, tatmak bile istemedim şu an.